Lavaboya kalkmıştım, saat 3'tü. Sonra geri yattım. Hafif bir sallantı oldu. Sonra kızım "Hadi gel aşağı inelim" dedi. İnmeye kalmadı yani. Böyle sanki böyle yılan böyle kıvrılır ya. Bütün çatı üstüme kaplandı. Kızım hep elimi tutmuştu yani, hep onunla konuştuk. "Anne" dedi, "Sen ölme" dedi, "ben öleyim" dedi. Hala beni kurtarmaya geldiklerinde bile yani sesi geliyordu yani, su istedi. Sonradan dediler öldüğünü. Keşke ölmeseydi. Çok kötüyüm. Benim bir tane sadece meleğim vardı. Ben onsuz nasıl yaşarım bilemiyorum şimdi. Hayatı çok severdi o, gülmeyi. Hayata çok bak ama senin acına dayanamam derdi işte derdi. Allah onun dileğini kabul etti. Onun için beni bıraktı bu dünyada, kendini aldı. 12 saat sonra falan kurtarıldık. Enkazdan çıkıp hastaneye kaldırıldık, devlet hastanesine. Sonra 2 gün Antep'e gittik, orada kaldım yani hastanede. Sonra babanın asker arkadaşı kendi arabasıyla gelip bizi buraya getirdi. Allah razı olsun onlardan da.